Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Bugün kutu açılışı yapacağız. Ama iPhone on üç Pro kutu açılışı, gerçekten çok heyecanlıyım. Yani ben bayağıdır telefon almıyorum. iki bin on yedide aldım. O da Samsung S sekizdi. Gerçekten ekranı böyle kırıldı. Şöyle göstereyim. Artık yeni bir <laughs> telefon almamın vakti geldi. O yüzden kutumuzu açacağız. Ve şunu söyleyeyim, ben bu telefonu üç bin yedi yüz liraya aldım ve şu anki bu telefonun fiyatı zaten arkadaşlar dudak uçuklatıyor. Yok böyle bir şey. Kutumuzu açacağız şimdi. Hadi gelin geçelim. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İnşallah açabilirsek. Şöyle kargolamışlar arkadaşlar gerçekten. Bunu nasıl açacağız? Bıçak yok, yurtta olduğum için. Evet, kutumuzu açtık. İçinden şöyle on üç Pro çıktı. Şunu şöyle koyalım. Önceden dışında jelatinler vardı. Bunları çıkardılar. Çünkü doğaya zarar vermeyelim diye. Bu kutu bence güzel gözüküyor yine. Şu kabartmalar bence biraz hoşuma gitti. Bakalım açalım. Şuradan güzelce kutumuz açılıyor. Oo, telefon cidden çok güzel ya. Şu telefondan, şu telefondan buna geçmek, yani <laughs> böyle görüntü çok güzel ya. Şu ekranı açalım. Bu his. Of. Görüyorsunuz. Kutunun içinden neler çıkıyor? Tabii ki de bu şarj aletimiz çıkıyor. Başka bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Önceden kulaklık çıkardı. Bir sürü şey çıkardı. Şarj aletinin ucu çıkardı en azından. Şimdi hiçbir şey koymuyorlar. Bence bu kötü bir şey. Önceki telefonumu aldığımda her şey çıkıyordu. Şimdi çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir şarj aleti almamız gerekiyor. Bu da bir ayrı bir masraf ve bence bu kötü olmuş. Çünkü telefona çok para veriyorsunuz. Apple burada kötüsün. <laughs> Ama telefon konusunda bence gerçekten çok güzel. Şöyle siyah. Ya cidden <laughs> ben bu telefonu nasıl kullanacağım ya? Benim eski telefon <laughs> bu. Şu an bayağı heyecanlıyım arkadaşlar. Bir açalım. Açıyoruz. <laughs> İlk defa iPhone'a geçmek çok değişik. Az sonra özelliklerini anlatacağım. Ee, biraz araştırma yaptım sizler için. Bekleyin. Telefonumuzu elimize aldık. Yani böyle iyi bir his var. Pro Max bence daha büyük. Tam ele oturuyor. Bu yüzden bence bu ayar iyi. Ekranımızın özellikleri altı nokta bir inç Super Retina bir ekrana sahip. Yeni gelen bir özellik var. ProMotion yüz yirmi hertz. Önceden altmış hertz'ti galiba. Artık yenileme hızı daha fazla. Tasarım konusuna gelirsek de sadece çentiğimiz biraz daha önceki modellere göre daha küçük. Bir de kameralarımız daha büyük önceye göre. Ve farklı başka bir şeyler yok. Sadece bu kadar yani. İşlemcimize gelelim. A on beş Bionic işlemcisi var. Şu an en üst işlemci yeni çıktığı için de. Gerçekten bu ProMotion özelliği ile hem işlemci ile pil tasarrufu yapıyor ve bu gerçekten güzel bir şey. Pil demişken pil de, e, önceki iphone on iki Pro serisine göre bir buçuk saat daha fazla pil ömrü var. Bu gerçekten iyi bir geliştirme çünkü açık halinde çalışma şeyi bir buçuk saat. Yani öyle telefonu koyup kapatma gibi değil. Telefonumuz iki yüz üç gram. Bence çok ağır değil. Yani çok hafif de değil, orta. Şimdi kameralarımıza gelelim. Gerçekten kameraları önceye göre daha büyük. üç tane kamera çeşidimiz var. Telefoto, standart geniş ve ultra geniş olmak üzere üç tane kameramız var. Bu sene yeni gelen sinematik modda daha güzel videolar çekiyor ve bunu denemek istiyorum. Ee, hatta bir video daha çekmek istiyorum. Kameranın özelliklerini denediğim bir video. Eğer gerçekten beğenirseniz, yorum atarsanız öyle bir video daha gelecek. İsterseniz tabii ki de. Böyle içinde hareket sabitleyici var. Önceden mesela daha çok sallandığında e, sallanıyordu. Şimdi daha az sallanıyor. İçindeki sabitleyiciden dolayı bu da güzel bir geliştirme. Bir de en güzel özelliklerden birisi makro çekim. iki santime kadar yaklaşabiliyor ve bu gerçekten güzel bir özellik. Ben denemek istiyorum hemen. En büyük sorunlarından biri iPhone on iki Pro ve önceki serilerde ultra geniş açıda daha az ışık alıyordu. Bunda ise ultra geniş açıda gece çekiminde yüzde doksan iki ışık artışı var. Bu gerçekten çok fazla bence. Yani geliştirme olarak burada sevdim. Ama bence daha da bir tasarım açısından bir değişikliğe gidebilirlerdi. Daha farklı. Bu, bu iPhone on üç Pro'yum diyebilirdi. Tasarım olarak bence çok bir fark yok. Ön kameraya gelirsek, ön kamerada çok bir fark yok. Hatta hiç denebilecek kadar yani. O yüzden ona bir şey diyemiyoruz. Benim sevmediğim nokta iPhone'larda şu şarj aletinin kullanılması. Yani Type-C olması daha hoşuma giderdi. Ben kısa bir e, böyle araştırma yaptım. Çünkü sizlere de bilgi vereyim diye. Gerçekten biraz araştırdım, okudum. Güzelce notlar aldım. Yani başka anlatacak pek bir özelliği yok. Tabii ki de güzel ve son telefon. Kamerada çok iyi. Zaten bunu çekmek istiyorum. İsterseniz belirtin. Bugünlük bu kadardı. Gerçekten çok güzel oldu benim için. Ben çok heyecanlıyım. İlk defa yani dört sene sonra yeni bir telefon alıyorum. Benim için çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha bir sürü ve daha güzel videolar gelecek demiştim size. Ve geliyor. Beklemede kalın. Görüşürüz.